Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle ikinci yazılılar için bakanlığımızca yayınlanmış olan örnek soruları çözeceğiz. Şimdi bu videomuzda senaryo iki sorularına yer vereceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Nükleik asitlerin yapısında bulunan bazı moleküller numaralanarak verilmiştir. Buna göre molekülleri D N A ve R N A'nın yapısında bulunmalarına göre yazınız, sınıflandırarak yazınız demiş. Hemen bakalım arkadaşlar burada. Bakın riboz şeker vermiş. Riboz şeker R N A'nın yapısında bulunuyor. Timin bazı vermiş. Timin sadece D N A'nın yapısında bulunuyor. Adenin bazı hem D N A hem de R N A'nın yapısında bulunuyor. Fosforik asit hem D N A hem de R N A'nın yapısında bulunuyor. Alt tarafa eğer gruplandıracak olursak D N A'nın yapısında bulunanlar iki, üç, dört şeklinde, R N A yapısında bulunanlar bir, üç, dört şeklinde olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. D N A replikasyonda görev alan enzimlerin isimlerini ve görevlerini yazınız. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak helikaz enzimi görev alır. Helikaz enzimi D N A'nın sarmal yapısını açar. Yani iplikler arasındaki zayıf hidrojen bağlarını açar. Bir diğeri ise D N A polimeraz enzimidir. D N A polimeraz enzimi e, D N A ipliğinin üç üssü ucundakine ya da ucundaki nükleotitin yanına yeni nükleotit ekler. Bir diğeri ise D N A ligazdır. Bu da kesikli zincirde sentezlenen D N A parçalarını, Okazaki parçalarını birleştirir. Üçüncü sorumuza bakalım. Hücrede yer alan genetik materyalin organizasyonu ile ilgili bazı yapılar numaralanmıştır. Buna göre numaralan, numaralanmış yapıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen bakalım, timin, D N A, kromozom, nükleotit ve gen var arkadaşlar. Bunlardan en küçük olan timindir, yani organik bazdır. Dolayısıyla bunu birinci sıraya yazmam gerekiyor.
Ee, organik bazlara şeker ve fosfat eklenmesiyle beraber nükleotitler meydana gelir. Dolayısıyla ikinci sırada bunu yazmam gerekiyor. Nükleotitlerin bir araya gelmesiyle, belirli sayıda nükleotitin bir araya gelmesiyle genler meydana gelecektir. O yüzden beşi yazmam gerekecek. Daha sonra genlerin bütününe, bütün genlerin toplu haline D N A diyeceğiz. D N A ve protein kılıfla birlikte oluşan yapıya ise kromozom diyeceğiz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ökaryot bir hücrede protein sentezinin gerçekleşmesi sürecinde gözlenen olaylar numaralanmıştır. Buna göre olayların gerçekleşmesinin doğru sıralamasını yazınız demiş. D N A ile m R N A arasında hidrojen bağlarının kurulması, m R N A'nın ribozoma bağlanması, D N A'daki hidrojen bağlarının koparılması, m R N A kodonları ile T R N A antikodonları arasında hidrojen bağlarının kurulması. Arkadaşlar öncelikli olan işlemimiz transkripsiyon, daha sonra translasyon olacak. Dolayısıyla biz ilk başta D N A'daki hidrojen bağlarını koparacağız. Yani sıralamamız şuraya başlayacak. bir diyeceğiz. Hidrojen bağları koparıldıktan sonra burada kalıp iplik üzeri, anlamlı iplik üzerinden, e, bizim D N A, R N A sentezi gerçekleştirmemiz gerekecek. Dolayısıyla D N A ile m R N A arasında hidrojen bağları kurularak m R N A sentezini gerçekleştireceğiz. Daha sonra m R N A sitoplazmaya çıkacak ve ribozoma bağlanacak. E, ribozomda okuma işlemiyle birlikte arkadaşlar burada uygun, e, amino asit taşıyan T R N A'lar gelip m R N A kodonlarıyla birleşecek. Dolayısıyla bu da dört olacak. Doğru sıralamamız üç, bir, iki ve dört şeklinde olacak. Evet, beşinci sorumuza devam edelim. m R N A kodonlarının çeşitlerine yönelik oluşturulan tablo verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Başlama kodunu simgeleyen numarayı yazınız demiş arkadaşlar. Başlama kodonu neydi? A, U, G şeklindeydi. Hemen bakalım. A ile başlıyorum. A, U ve G diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir numara ile simgelendirmiştir. Durdurma kodunu simgeleyen numaraları yazınız. Önce durdurma kodonlarını yazalım. U, A, G, U, G, A, U, A, A şeklinde. Hemen bakalım burada. U, A, G yani dört. Diğeri U, G, A olacak arkadaşlar. Şöyle bakalım. U, G, A şeklinde olacak. Yani iki. Diğeri de U, A, A şeklinde olacak. Tekrar U'yu aldım. A ve A'yı aldığımızda kesiştiğimiz yer üç olacak.
Evet, altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda verilen kavramların tanımını yazınız demiş. Genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin tanımını soruyor arkadaşlar. Uzunca bir soru. Ee, genetik mühendisliği canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara yeni işlevler kazandırılmasını ya da istenmeyen özelliklerin kaldırılmasını sağlayan çalışmalar yapan bilim dalıdır. Yani genetik işlem yapıyor arkadaşlar üzerinde. Biyoteknoloji doğal yolla elde edilemeyen ya da yeteri kadar üretilemeyen maddeleri elde etmek için biyolojik sistemlerin kullanıldığı teknolojilerin tümüdür. Burada D N A üzerinde de işlemler yapabiliyoruz. İstediğimiz özelliği teknolojik yöntemlerle ekleyebiliyoruz ya da çıkartabiliyoruz. Birçok yöntemi var. Evet, yedinci sorumuza bakalım. Gen klonlama çalışmasının basamakları karışık olarak verilmiştir. Buna göre çalışma basamaklarının doğru sıralamasını yazınız demiş. Hemen bakarım. Bakteri plazmiti bakteriden büyüme hormonu geni içeren D N A ise hücreden ayrıştırılır. Plazmitin yapısında büyüme hormonu geni bulunmasıyla rekombinant D N A elde edilir. Restriksiyon enzimi ile büyüme hormonu geni bulunduğu D N A bölümü kesilir. Ligaz enzimi yardımıyla büyüme hormonu geni plazmite yapıştırılır. Rekombinant D N A'nın bakteri hücresi içerisinde çoğalması sağlanır demiş arkadaşlar. Bizim burada öncelikli işlemimiz her iki canlıdan da D N A'yı izole etmek olacaktır. Dolayısıyla bir diyoruz. Daha sonra istediğimiz gen bölgesini kesmemiz lazım. iki diyoruz. Gen bölgelerini kestikten sonra e, hangisini hangisine ekleyeceksek ligaz enzimi yardımıyla bunu yapmamız gerekiyor. Artık yeni D N A yani rekombinant D N A elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve bu rekombinant D N A'yı e, tekrardan bakteriye aktarıyoruz ve bakterinin çoğalmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla sıralamamız bir, üç, dört, iki ve beş şeklinde olacaktır. Evet, dokuzuncu, sekizinci sorumuza bakalım. Biyoteknoloji uygulamalarına bazı örnekler numaralarak verilmiştir. Buna göre numaralı örnekleri klasik biyoteknoloji ve modern biyoteknoloji uygulamalarına göre sınıflandırarak yazınız demiş. beş tane var, hemen bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde belirtelim. Birinci de diyor ki bize büyüme hormonu geninin sağlıklı insandan elde edilip bakteriye klonlaması. Klonlama tekniği modern biyoteknoloji yöntemidir arkadaşlar. Tütün bitkisine ateş böceklerinden elde edilen lusiferaz enzimi geninin aktarılması gen aktarım tekniği modern biyoteknolojidir. Nohutun süt içine konulması ile nohut üzerinde bulunan bakteriler aracılığıyla sütün yoğurda dönüştürülmesi bu klasik biyoteknoloji yöntemidir. Farklı karakterler bakımından homozigot ırklar arasında çaprazlama yapılarak üstün özellikli melez bireylerin elde edilmesi, melezleme çalışmaları Klasik yöntemdir arkadaşlar. Kök hücre yöntemiyle elde edilen sinir hücreleri ile felç, Alzheimer, Parkinson gibi sinir hastalıklarının tedavi edilmesi kök hücre yönteminden bahsediyor. Modern biyoteknoloji yöntemlerine örnektir. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Birçok hayvan türünde üstün özelliklere sahip erkek bireylerden alınan spermler, sperm bankasında bir süre saklandıktan sonra uygun zamanda üstün özellikli yumurtalar ile döllenir. Böylece daha verimli, sağlıklı hayvanlar geliştirilir. Buna göre metinde bahsedilen uygulamanın ismini yazınız demiş arkadaşlar. Burada bakın sperm bankasında saklıyorum. Daha sonra dış ortamda döllüyorum. Yöntemin adı yapay döllemedir. Evet, sorumuza bakalım hemen. Jel elektroforezi nükleik asitlerin moleküler büyüklüklerine, elektrik yüklerine bağlı olarak uygulanan elektrik akımı sayesinde agaroz olarak adlandırılan özel bir matriks içerisinde bir yön boyunca taşınmasıdır. Bir olay yerinden alınan D N A örneği biyoteknolojik yöntemlerden biri olan agaroz jel elektroforezi yürüttükten sonra şekil birdeki görüntü elde edilmiş, ardından olay yerinde bulunan iki şüpheliden de tükürük sürüntüsü örneği alınarak tekrar agaroz jel elektroforezinde yürütülmüş ve şekil ikideki görüntü elde edilmiştir. Buna göre yapılan bu çalışmalarla şüphelilerin suçlu ya da suçsuz olma durumlarını yorumlayınız. Arkadaşlar ortak bantlaşma bölgelerine bakacağız. Ortak bantlaşma bölgelerine baktığımızda e, şüpheli birde daha az bölgeyi görüyoruz. Yani farklılıklar var. Ancak e, şüpheli ikiye baktığımızda şu şekilde bakın bantlaşmayı ortak olarak görüyoruz. Dolayısıyla olay yerine örneğine göre şüpheli bir suçsuz, şüpheli iki ise aranan suçludur. Evet arkadaşlar, senaryo iki çözümlerimiz bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.